Evet değerli arkadaşlar, öncelikle Niğde'mize geçmiş olsun. Bugün büyük depremlerin 19. günündeyiz. Tabii bu depremlerin etkilediği geniş bir alanda değişik büyüklüklerde artçı sarsıntılar ve bağımsız depremler olmaya devam ediyor. Bugün de az önce Niğde'nin Bor ilçesinde, Niğde'nin Bor ilçesinin yaklaşık 15-20 kilometre batısına denk düşen bir alanda 5.3 büyüklüğünde bir deprem yaşandı. Bu depremin derinliği AFAD Deprem İzleme ve Değerlendirme Merkezi tarafından 7 kilometre olarak ölçüldü. Bunu bağımsız bir deprem olarak değerlendiriyoruz. Deprem özellikle 2020 yılında, 20 Eylül 2020 yılında yine Bor'un Obruk beldesinde meydana gelen 5.5 büyüklüğündeki deprem ile aynı bölgeye düşüyor. Bu bilginin dışında özellikle Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin sonrasında şu ana kadar toplam 9470 artçı sarsıntı kaydedildi. Bu gerçekten çok büyük bir rakam. Yani depremlerin sonrasındaki artçı sarsıntıların sayısında şu ana kadar bir düzenli azalmanın olmadığını görüyoruz. Ancak tabii bunun uzun bir süre daha devam edeceğini ama belli bir zaman sonrasında ise bunların azalarak artık sona ereceğini söylemek mümkün. Fakat bunun en az 2 yıl kadar daha bu artçı sarsıntıların sürmesini beklediğimizi burada ifade etmek istiyorum. Ortalama 3 dakika civarında bir artçı sarsıntının yaşandığını bir kez daha ifade etmekte yarar var. Bunun dışında özellikle dün yaşadığımız 4.7 büyüklüğündeki Gürün Pütürge, işte bugün yaşadığımız 5.3 büyüklüğündeki Niğde Bor depremleri bize bir kez daha şu gerçeği hatırlatıyor. Özellikle bu büyük depremlerden sonra hasarlı binalardan uzak durmanın son derece büyük önemi var. Çünkü bu 5 ve üzeri büyüklükte meydana gelen depremler özellikle hasarlı binalarda yıkıma neden olabiliyor. Bu nedenle özellikle hasarlı binalardan uzak durulması ve bu bölgelerde görev yapan resmi görevlilerin uyarılarına mutlaka uyulması son derece büyük önem taşıyor. Yine özellikle hasarlı binalardan eşya alınması konusunda da ısrarcı olunmaması gerekiyor. Bu konuda biliyorsunuz bir yasaklama var. Buna uyulması da yine önemli. Bunun ötesinde tabii şunu söyleyebilirim. Özellikle 6 Şubat'taki büyük depremlerden sonra bölgede çok ciddi bir travma yaşanıyor. Vatandaşlarımız doğal olarak sürekli bir deprem beklentisiyle Bu travmayı fiilen sahada yaşıyorlar. Sahada çalışan birçok araştırmacı arkadaşımızın verdiği bilgiler de bu yönde ama tabii bir yandan psikososyal destek ekipleri bu anlamda vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışırken diğer yandan da bizlerin de bilim insanlarının da bu anlamda sağlıklı, akılcı, daha sağduyulu mesajlar vermesi son derece önemli. Tüm vatandaşlarımızı sakin ve soğukkanlı bir şekilde bu sürecin içinde yer almaya davet ediyoruz. Özellikle tabii sosyal medya üzerinden değişik işte ses kayıtlarıyla, değişik sosyal medya aracılığıyla yayılan bir takım haberlerin olduğunu bizler de görüyoruz, bizler de duyuyoruz. Tabii burada şunu söylemek lazım. Özellikle bir depremin önceden yerinin, saatinin bilinmesi, belirlenmesi bugünkü bilimsel bilgiler ışığında mümkün değil. O nedenle hiçbir vatandaşımızın kendilerine ulaşan, sosyal medya üzerinden gelen, değişik kim olduğunu bilmediğimiz değişik ses kayıtları vasıtasıyla ulaşan bilgilere itibar etmemesi çok önemli. Bu anlamda da devletin resmi kanallarının yapacağı duyurular ve bilgiler, vereceği bilgiler dışında başka bir bilgiye itibar etmemeleri son derece büyük önem taşıyor. Bunun ötesinde bir başka önemli husus da yine şu, tabii zaman zaman özellikle deprem bölgesi ve bu bölgenin dışında kalan illerde de benzer türde bir travmanın yaşandığını biliyoruz. Ama şunu söylemek mümkün, özellikle bir fay üzerinde hangi saatte, hangi gün, ne zaman bir deprem olacağını söylemek mümkün olmamakla birlikte biz doğal olarak biliyoruz ki ülkemiz bir deprem ülkesi ve ülkemizin her yerinde açıkçası deprem üretme potansiyelinde bulunan faylar var. Bu anlamda da yapacağımız en önemli husus bunlara karşı hem toplum olarak hem de devlet olarak hazır hale gelmek ve eminim ki bu süreci birlikte yürüterek sonuçta çok daha sağlıklı bir şekilde bu travmayı atlatacağımıza inanıyor ve teşekkür ediyorum.